Ekranları karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Ekonomi Dünyası ekibi olarak İzmir bölgesindeyiz. İletişim sektöründeyiz. Yanımızda firma sahibimiz Fethullah Bey var. Öncelikle Fethullah Bey, programımıza hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasılsınız?
Siz sormalı.
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Burada neler yapıyoruz? Ürün çeşitliliğimiz nedir? Ürün yelpazemiz nelerdir? Tabii ki de izleyicilerimize söyleyeceğiz. Fakat ondan önce firma sahibimi tanımak isterim. Fethullah Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Ben Batmanlıyım aslen. Ama Batman'da oturmadım. Mardin, Midyat'ta oturuyordum. Ve yaklaşık 9 senedir buraya geldim. Küçüklüğümden beri elektronik işini yapıyorum. Burada da bu yaklaşık 5 yıldır telefon işine başladım. Güvenlik sistemleri, uydu cihazları, işte telefon aksesuarları falan yapıyorum. Yaklaşık bu 9, yani burada 5 yılım oldu yani bu sektöre girdiğimi. Ve ondan sonra zaten devam ediyoruz. Şu anda Türk Telekom bayiliğimiz var. Türk Telekom bayiliğini yapıyoruz. Ekstradan ikinci el telefon alıyoruz, satıyoruz. Aldığımız ikinci el telefonların ya faturası olacak ya da müşteriden kimlik alarak alıyoruz. O şekilde alıp satıyoruz. Sıfır cihazlarımız var. Öyle işte.
Bu şekilde burada aslında hizmet veriyoruz.
Evet.
Şimdi Fethullah Bey, burada bakıldığı zaman iletişim sektörü dedik fakat birden fazla ürün çeşitliliğimiz mevcut. Şimdi burada aksesuarlarımızdan bahsedeceğiz.
Evet.
Tabii ki de ikinci el satım işlemlerinden bahsedeceğiz. Peki bundan önce sizlere şunu sormak istiyorum. Özellikle iletişim sektörü denildiği zaman aklımıza gelecek olan birden fazla çeşitlilik var.
Evet.
Ama ağırlıklı olarak ikinci el telefonlarımızla ilgili konuşmak istiyorum.
Evet.
İkinci el telefon alırken gelen bir müşterimiz neye dikkat etmeli ya da ikinci el telefonlarda ne gibi bir garanti imkanı sunuyorsunuz? Bu süreç nasıl ilerliyor? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Ya
Size nasıl bir güven sağlanıyor aslında?
şimdi müşteri ikinci el telefon alırken buradan her şeyini kontrol edip veriyoruz ki ikinci elin zaten garantisi yok ama müşteriye sürekli bunu diyoruz. Yani kontrol etsin, çıktığı zaman da kontrol ediyor. Bir sıkıntı varsa bir hafta içinde değiştiriyoruz. Ondan sonraki çıkan sıkıntılar mutlaka müşteri kaynaklıdır. Şimdi bir cihaz elektroniktir. Burada alıp kullandıktan sonra bir sorunu yoksa, bir haftada kullandıktan sonra bir sorunu yoksa demek ki sorunu yoktur. Ve çoğu müşteri, yani bazı müşteriden gördüğümüz şeyleri adam götürüyor mesela, düşürüyor veya suya düşürüyor. Getirdiği zaman yok işte telefon kendi kendine gitti. Bir açıyorsun içi dolu su. Yani bu müşteriden kaynaklanan sorunlar çoğu oluyor. Ki zaten ikinci el telefon aldığımız zaman da bakıyoruz telefonun herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu? Bunları hepsini kontrol ediyoruz. Ondan sonra vitrine koyuyoruz satmak için. Ki aldığımız zaman da müşteriden, yani ikinci el aldığımız zaman müşteriden evrak istiyoruz. Yani faturası var mı? Faturası yoksa zaten almıyoruz. Ama müşteri yani böyle güvenilir müşteri ise kimlik fotokopisini, üstünde telefon e-mailini yazıyoruz. Bu kişiden aldığımıza dair o kişi de bu telefonu kendi rızamla satıyorum diye bir evrak alıyorum. Ben de dosyalarda mevcut. Bunu da yani sattığımız müşteriye vermiyoruz. Yanımızda arşive koyuyoruz.
Hı hı.
Yarın öbür gün sattığımız kişide bir sıkıntı olursa bu kişi zaten bize gelir. Bize geldiği zaman da biz de bakarız kimden almışız, niçin almışız, neyi var. O şekil veriyoruz yani.
Bakıldığı zaman aslında ikinci el telefonlar genelde izleyicilerimizi korkutuyor. Gelen danışanlarımız da aynı şekilde. Fakat burada eşi yok iletişimde. Özellikle ikinci el telefon alırken gönlümüzün rahat olması gerekiyor.
Evet. Tabii yani onda bir sıkıntı yok.
Bunun sebebi tamamen sizden kaynaklanıyor.
Yani sen dikkat etmesen çalıntı çıkan telefonlar çok, mesela izinsiz satan telefonlar çok. Yani faturası, evet.
Bunlar aslında bir kayıttan bakabiliyoruz değil mi? Şimdi izleyici örnek veriyorum.
Şimdi böyle bir sorun da bazen olabiliyor. Mesela bazı müşteriler telefon satıyor, faturasını vermiyor. Yani birkaç kişi de mesela rastladık buna. Müşteri telefon sattıktan sonra bir yıl sonra bu kişi işte telefonum kayboldu veya çalındı diye mahkemeye de verebiliyorlar.
Hı hı.
Ve bu konudan dolayı müşteri de mutlaka yani alan meslektaşlarımız ya kimliğini alsın, üstüne imzalı bir şekilde alsın. Bir de kimliğe özellikle not düşüyorum. Kimlik sadece bu telefon aldığımız için almışız bu kimliği, başka bir amaçla kullanılamaz diye not düşüyoruz kimliğin üstüne. Yani o şekilde alıp veriyoruz.
Her türlü imkanı aslında sağlıyoruz.
Yani
O yüzden gönül rahatlığıyla buraya gelen müşterimiz ikinci el telefon alabilir diyebiliriz.
tabii sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çünkü ikinci el telefonlarımızı aslında alırken tamamen faturalı almaya çalışıyoruz ya da fatura yoksa da bir güvence sağlamaya çalışıyoruz.
Aynen. Yani evet.
Gelen danışanlarımız da bunları görüp sizlere güven sağladıktan sonra gönül rahatlığıyla uygun bütçeli bir şekilde temiz bir telefona sahip olabiliyor.
Evet. Aynen. Tabii, tabii.
Şimdi burada ikinci el telefon dedik. Peki en çok 2023 yılında en çok tercih edilen telefon modelimiz nedir? Ya da bakıldığı zaman sizin tamamen özelliklere bakımıyla ele aldığımızda tercih edilmesi gereken bir telefon tipine örnek verebilir misiniz?
Yani telefon şu anda yani en güzel piyasada giden Redmi, Xiaomi serisidir. Bataryası güzel gidiyor. Kullanımı güzel. Yani en çok Xiaomi'ye yönleniyoruz biz.
Peki bir telefon almadan önce, şimdi herkes bilinçsiz olduğu için bir telefon almadan önce özellikle neye dikkat edip almalıyız bu telefonu? Hangi özelliğine bakmalıyız?
Yani sıfır mı ikinci el mi?
Tamam, tabii ki sıfır mı ikinci el mi? Fakat özellik olarak telefonda neye bakmalıyız?
Yani özellikle yani kişiden kişiye değişiyor. Mesela adamın bütçesi var. Diyelim ki 13 GB RAM'li ve 256 GB bir telefon almak ister. Adamın bütçesi yok. Durumu düşük. 4 RAM, 128, evet RAM önemli.
Ama RAM önemli aslında. Telefonda tamamen kamera değil de RAM.
Ne kadar yüksek RAM olsa o kadar kamerası da yüksek olur.
Hı hı.
100 mesela 8 RAM'li cihazların çoğunda 108 megapiksel kamerası var. 12 RAM cihazlarda 108 megapiksel kamerası var. Yani genellikle kameraya yani bütçesi güzel olan kişi yani telefonunda yüksek RAM'i olan tercih eder. Bütçesi olmayan kişiler ise yani idare etsin der. 4 RAM, 3 RAM yani bütçeye göre alıyorlar yani.
Neye dikkat etmemiz gerektiğini aslında burada bildirdik.
Evet.
Peki telefonlarımız dışında aslında biz burada birden fazla çeşitliliğimiz var. Kılıflarımız var.
Evet.
Aletler bakıldığı zaman bilgisayar aletlerimiz de var. Kulaklıklarımız, mikrofonlarımız.
Bilgisayar tamiri yapıyoruz.
Bilgisayara dair evet her şeyimiz var.
Evet, bilgisayar tamiri yapıyoruz. Telefon tamiri yapıyoruz. Güvenlik sistemleri kuruyoruz. Kamera, alarm, güvenlik sistemlerini kuruyoruz. Yani bu işleri de yapıyoruz.
Evet tabii ki telefon dışında da birden fazla çeşitliliğimiz burada bulunuyor.
Evet. Yani evet, uydu cihazları var bizde satıyoruz. Yani elektronik hemen hemen aklına gelen her şey veriyoruz.
Uydu cihazları dedik aslında, biraz burayı açabilir miyiz? Neler barındırıyoruz?
Yani uydu cihazları, HD cihazlarımız var. Klavyelerimiz var, fareleri var. Yani oyun konsolosları satıyoruz. Yani PS3, PS2.
Teknolojiye dair aslında bakıldığında her şey burada mevcut.
Yani ne bulabilirsek getiriyoruz. Yani millet burası biraz İzmir'den uzak olduğu için milletin ayağına getirmek daha iyi.
Peki şimdi burada telefon dışında da aslında dedik ki tamamen fatura yükleme ya da fatura ödeme servisimiz de mevcut.
Tabii tabii fatura ediyoruz.
Bu sürecimiz nasıl ilerliyor? Ne kadar sürede ödeyebiliyoruz?
Yani
Anında hizmet verebiliyor muyuz?
faturayı aldığımız zaman 5 dakika içinde müşterinin yani tahsilatı mesajı gider. Veyahut da yani faturası düşer yani 5 dakika içinde fatura işlemlerimiz onaylanıyor yani sıkıntı olmuyor. Kontör gönderiyoruz. 5 dakika 10 dakika içinde müşterinin cep telefonuna kontörü yüklenir yani.
Şimdi sizlerden şunu öğrenmek istiyorum Fethullah Bey. Yapmış olduğumuz ürünleri söyledik detaylı bir şekilde. Peki bizim yoğun olduğumuz saatlerimiz nelerdir? Özellikle burada kaç kişi çalışıyoruz ya da işte servislerimiz randevulu bir sistemle mi ilerliyoruz burada?
Burada ben ve çocuklarım çalışıyoruz. 3 tane oğlan var.
Aile şirketi diyebiliriz.
Aynı şirketi diyebiliriz. Benle ve 3 tane oğlum var çalışıyoruz. Sabah 9 açıyoruz. Gece 12'ye kadar. Genellikle iş yoğunluğu 5'ten sonra da bizim 5 ile 10 arası çok yoğunuz. Yani müşterimiz çoğu çalıştığı için 5'ten sonra gelebiliyorlar. Biz de 9'da sabah açıyoruz. Akşam 12'ye kadar açıyoruz. Hizmet veriyoruz.
Her türlü burada imkanımız mevcut.
Evet.
7/24 diyebiliriz.
Evet.
Peki son olarak röportajımızı bitirmeden önce detaylı bir şekilde bizleri bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arada şunu sormak istiyorum.
Yani.
İletişim sektöründeyiz yıllardır. Bu sektörle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Bu sektörün zorlukları nedir? Ya da genç girişimciler bu sektöre atılmadan önce nelere dikkat edip atılmalılar?
Şimdi bu işin Yani bu sektöre giriş önce insanın dürüst olması gerekiyor. Yani sen dürüst olduğun zaman veya Allah Bismillah dediğin zaman ilerlersin. Yani bir şeyi bir müşteriye yani hakkını yemeyeceksin, hakkını değdirmeyeceksin. Müşteri geldiği zaman müşteri haklıysa haklıdır, haksızsa haksızdır. Yani bunu açık net söylersin müşteriye. Mesela örneğin diyelim ki bir telefon tamiri geldi. Adam diyelim ki baktın yani fiyat verdin müşteriye 500 lira bir masrafı var diyorsun. Bakıyorsun telefona 100 liralık bir masraf çıkmış. Bunu dürüstçe müşteriye anlatman lazım.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.